Heh, geldim Eylül'cüm. Gel. Gel gel gel. Şunu şuraya seriyorum. Buraya istersek yatabiliriz şöyle. Sanki bunlar da uzanılıyordu. Neyse olsun Eylül'cüm. Şimdi bak. Ben sana elma alıp denize geleceğim, tamam mı? Tamam. Gel. Çok arkalara gitmeyelim. Sen yüzmeyi biliyor muydun Eylül? Biliyorum aslında ama sen sevmiyorsun abla. Tamam gel o zaman salayım seni şurada. Gel. Yüzebilirsin değil mi? Evet. Tamam gel bakalım. Beraber gidelim böyle. Oh. Ay benim ayağım acıdı. Senin de acıdı mı Eylül? Evet çok acıdı hatta. Ay yine şuraya düştük yine. Allah Allah. Eylül, Eylül bir şey diyeceğim. Burası neresi? Abla hiçbir fikrim yok. Bu yaşı ne yaşı? Bilmiyorum Eylül. Baksana şuralara. Çok değişik. Evet abla. Kenarları böyle falan. Gel inceleyelim gel burayı. Allah Allah. Abla bu ne? Hiçbir fikrim yok Eylül ama balıkçı yeri gibi de benim evim sonuçta. Benim bilmem lazım. Ben niye burayı hiç bilmiyorum ki? Bilmem abla. Burada bir anahtar olması lazım ama yok. Evet yok. Benim ayağımın takıldığı şeye bakalım. Çok merak ettim. Tamam bakalım abla. Hop. Eylül burada bir şişe var. Ne? Gerçekten mi? Evet şişe var. Abla bu da ne? Bir dakika. Kapı açıldı. Öbür kapıyı da açmamız lazım. Uf, uf. Gel Eylül ikimiz ittirelim. Uf. Allah Allah açılmıyor. Şişenin içinde ne var acaba? Al aç sen. Tamam. Abla bu çok şık bağlamışlar. Açamıyorum. Dur ben deneyeyim de canım benim. Ver. Hı, açıldı. Abla bu ne? Ee, bilmiyorum ki, bak burada bir anahtar var. Buranın anahtarı olması lazım. Şu kapıyı da kapayalım bir. Evet. Eylül. Bu yer sana tanıdık geldi mi Eylül? Çok tanıdık geldi abla. Şöyle bir etrafında gezinip bakacağım böyle bir. Böyle böyle. Abla burası bizim ev değil mi? Evet bizim ev. Hatta üçüncü kattaki yer. Koş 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 koş. Koş. Bunlar kalsın Eylül. Bir önce orayı bulmamız lazım. İçinde anahtar var galiba çekmecenin. Hazır mısın üçüncü kata? Evet.
Geldik abla. Evet geldik Eylül. Gel gel gel. Orası pencere kenarı. Aha burası. Ay şunu şuraya koyalım. Gel gel. Hop. Butona basıyorum. Hazır mısın? Hayır. Eylül. Abla. A ana anahtar. Evet anahtar. Elime alayım şunu. Bu kağıdı da alalım. Eylül az önceki yer bak burası. Demek ki oranın anahtarı buymuş. Şimdi oraya gidebiliriz. Bu burasını da bulmamız iyi oldu ha. <laughs> Gizli bölüm olarak kullanırız. Evet. Şimdi gel bakalım sen. Şu anahtarı eline al. Aldım. Tamamdır. Hazır mısın? Hazırım. Eğlence bizi bekliyor. Hazır mısın? Her şeyim. Hadi gidelim o zaman. Televizyonumuz açık kalmış. Aa yine açıldı. Kapan. Hop. Geldik. Evet geldik. Gel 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 koş. Hop. Şimdi Eylül anahtarı birlikte koyalım mı? Oy oy. Tamam gel. Şunları kenara koyalım kağıtları. Anahtarı da beraber koyacağız. Al eline anahtarı. Hazır mısın? Hazırım. Sen hazır mısın? Ben de hazırım. üç, iki, bir. Şimdi açacağız. Oo, çok heyecanlıyım. Ben de gel biraz zıplayalım. Oy oy. Hoppa. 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 Tamam bu kadar enerji atmak yeter bence. Bence de abla. Ben yoruldum yani. İki zıpladık ama neyse. Şimdi beraber itiyoruz kapıyı. Hop. Hop. Eylül. Abla. Eylül bir şey diyeceğim. Burada sandık var. Evet bir sandığı az önce görmemiştik ama burada sandık var. Ha çıldıracağım. Ay koltukta ne kadar yapmış. İyi ki oturmuşum. Ben de yatağa dinleyeyim. Ay çok güzelmiş. Eylül burada kalabilir. Tamam abla. Burada bir tane de el feneri gibi bir şey yok. Hoş. Ama yanmıyor. Neyse gel sandığı açalım.
İkimiz de hapşurduk çünkü sandık biraz tozlu. Evet cidden tozlu abla. Bunlar da ne? Bilmiyorum ki abla. Baksana şunlara Eylül. Ses çıkarıyor bak. Çok güzel Eylül. Evet abla. Burada fotoğraf makinesi de varmış. Alsana eline alayım. Bakalım fotoğraf çekiyor mu? Çekiyor. Çok <gasps> resimde ne güzel çekti. Baksana Eylül çok güzel abla. Bence de çok güzel. E, Eylül burayı bulmamız çok iyi oldu. Ama bir şey diyeceğim. Ben şu an şokum. Nasıl oluyor böyle bir şey? Benim evim burası. Evet aynı zamanda benim de evim değil mi? Tabii ki de senin de evin. Ay. Ay bana bir şeyler oluyor. Neyse Eylül. İyi ki burayı bulduk. Burayı istediğimiz gibi dekor edebiliriz. İyi ki de videoya başlamışız. Ay tamam tamam. Ay şey arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Ama bakın kanala abone olmazsanız kanala abone olmazsanız ben hep zıplayayım. <laughs> Görüşürüz. Çıkıp videoyu da biz kapayalım mı abla? Olur. Biz kapayalım. Hadi elimizi. Çıt. Kapayamadık. Hop.